Realitesi Derneği üyelerinden e, Işık İnsanı Yasaları Koyucu ve Seçici Işığı Kodlayıcılığı diyecek. Evet, Ermiş Erim'imize söz veriyoruz.
Teşekkür ederim. Değerli başkanım, değerli dernek arkadaşlarım, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Işık insanın yasaları kod koyuculuğu ve ışığı kodlayıcılığı. Dünün yüce cemaatleri birlik tohumlarını ekmek adına dünya topraklarına indiklerinde dünya nesillerini hak etmemiş bir toprak idi. Çok çalışıldı dünya üzerinde. Nefer olan ışık görev, görevlileri beden sayfalarına geçti ve orada diri yoğunlukları bilgi ile dünyada yarattı. Dünya ses verdi yüceliklere, hak edin ve hak edin de geçin diye. Başarılan altın toplumların yoğunluğunda başarıldı. Kaos kontrol edilmekte. Şamdanlar yandı. Bu şamdan, şamdanlarda ışık kodlayıcı olarak dünyaya indi. Işık geçişlerini, geçişleri yapılırken ümmetlerini hak eden liderler dünyada yeniden görev almaya başladı. İsa, Musa, Muhammed, Atatürk, Mevlana ve niceleri dünya toprağına güç savaşı için değil ama kontrol için geçiş yaptı. Diyoruz ki yüreği hak edin ve geçişleri kontrol edin. Nedir geçiş? Senin geldiğin otağlarda bıraktığın tohumların bilgi ve ışık partiküllerini dünyada sesleştirmek ve yeniden yeniden yaratmaktır geçiş. Hasattır yapılan. Hasat, has ilim sahipleri tarafından yapılır. Has ilim bilgiyle gerçekleştirilir. Ses yoğunlaşır, titreşim yükselir, toprak sesi kabul eder. Toprak bilgedir. O o kadar bilgedir ki D N A kayıtlarını açmana yardım eder. Arzın bilgisi topraktadır. Eril güç topraktadır. Şimdi eril güç arşa kayıtlanıyor ve yerin göğün diriliği birleşiyor. Sabah çalışmaları yoğunlaştı. Mikail düzeni devrededir. Şebi Arus kayıtları yenilendi. Mevlana bizimle ve nesillerini tohum olarak dünyaya kayıtlayan bir görevli olarak çalışmakta. Işık insan yasaları koyandır. Yasalar sistemin yasalarıdır. Rahman olan yoğunluklarda yasaları kontrolle koyar. Nedir yasalar? Varı yoğu yaratan Allah'ın yoğunluğunda açılan sistemlerdir.
Işığı bilmek, ışığı ilmek ilmek bedende işlemek, beden bellek alanını bilgi yoğunluğunda kontrol etmek, nefsin ötesinde yoğunlaşmak ve ışığı dünyaya kayıtlamaktır. Işık ilmi sebep-sonuç ilişkisine dayanmaz. Orada karma olmaz. Orada topyekün kayıtlanış vardır. Her bir zerreyi kaynağa kayıtlarsın. Orada geri dönüş vardır, kaynağa dönüş. Tekrar ona döndürüleceksiniz. Geri dönüşler yoğunlaşmakta, zinnur kaplar olarak tekrar dünya yoğunluğuna geçişler yapılmaktadır. Görev dünyadadır canlar. Görev için başka bir yer aramak gaflettir. Dosdoğru bir yol dünyada yaratılmaktadır. Bu yol Atlanta ana kaftanının ışığında, Allah'ın teknolojik yoğunluğunda insanın katı olarak dünyaya tohumlanışı ile yaratılmaktadır. Yasa koymak sorumluluktur. Sınırları kaldırmak, bedeninde geçirgenleşmek ve yüceliklere ses vermek, onları dünyada yaşatmak sorumluluktur. Dönem başlarında önemli görevliler dünyaya geçmek için, ışığın yoğunluğunda çalışmalar yapmak için seferber olurlar. Dünya, öksüz ve yetimlere sahip çıkılan bir topraktır. Burada ışık kervanı kaynağa katılan bir köprü gibi çalışır. O kervanda her bir bütünlük yo- yoğunluğunu kayıtladığı, nefesini kattığı oranda mevcuttur. Yürekte olanlar yerde ve gökte kendini kayıtlamak için çalışır orada. Bilinç üretim merkezi, bilgiyi kayıtlayış merkezidir dünya. Dünya evrenlere ses verir. Yasalar der ki, ışığın kodlayıcılığı, toplayıcılığı ruhsal çalışmalarda düzenin ve sistemin koruyucusudur. Ruhsal mecliste görevli olan bütünlükler, ışığın yoğunluğunu, bilginin hakimiyetini bilmek ve sesleştirmekle yükümlüdür. Sanrılardan çıkmış bir dünya yaratmaktayız. Beşer kapların hak ilmiyle, sebat ile kendini hak etmesi için çalışmakta dünya. Her bir yasa bütünde koyulur ve kayıtlanır. Şirk koşmaya çalışan bütünlükler kontrol edilir. Çünkü şirk, benim ışığım güçlüdür ve ben nefesimin dışına çıkarım, yarış yaparım ve kodlarımı ayırırım demektir. İyi ve kötünün yoğunluğunu kontrol edemediğinde yoğunluğunda kuruma başlar. Kuruma nesillerine ve ailelerine de sirayet eder. Topraklardan çıkar. Ben varım dersin ancak vardığın yerde ışık yoktur. Girdaplarına girersin, orada da ışığın yoğunluğu solmuştur.
Atlanta yasaları devre başlarında ışığın kadim toprakları çekilişi ile açılmıştır. Birleşik yoğunluklara geçiş için anonslar yapılmaktadır. Korunma isteyenler için uygun alanlar hazırlanmaktadır. Ancak korunma istemek kodlarının yoğunluğunu zayıflatır. Birleşik kodlar yasası gereği çekim alanı ve manyetik güç zayıflar. Kendi yoğunluğunda nefes ilmi ile topraklarını hak etmen önemlidir. Melek ilmi ile dillenen bütünlükler yeni dönemde yıldız tohumları olarak kendini dünyaya kayıtlamakta. Arşın bilgisini hak edip arza kayıtlayanlar bu dönemde arzın yoğunluğunu hak edip kürzlerin ötesine kayıt yapmaya başlamaktadır. Sabır ve ilim ile yapılan çalışmalar meyvesini vermekte, ışık insan yaratılmaktadır. Anayasa Allah'ın dediğini dilleyen birliklerce dünyada yaratılmaktadır. Bu yasada ilim vardır. Bu yasada hak edip çalışan, aşk ile sesleşen insanın yüreklerin ötesinde kendini var edişi vardır. Gelin dedik, akın ve gelin. Geldiğiniz yoğunluklardan aktığınız yoğunluklara ışık sarayları yarattık. Geçin ve yoğunlaşın. İnkar ettiler birliği, göndere bayraklar çektik, birlik ailesi dünyadadır dedik ve kırılma yarattılar. Nefsleri, nefsleri sesleşti ve biz varız dedi. Bizden başka bir ses yok. Ara kapılarda nefessiz kaldılar. Şimdi onlara nefes vermekteyiz. Tamir edilen yürekle yürek değil, beden güç devreleridir. Bilgi yoğunluklarında hırs ve kibir olanlar toprağa ışığı çekemez. Çünkü ayrılık yaratır. Ayrılık yaratıldığında kendi yoğunluğunda, kısır yoğunluğunda hapsolursun. Olan biten budur. Ata kaynaklardan akan yoğunluklar Rahman'ın sorumluluğunda cevhere kayıt yapmakta. Görüş alanları açılmakta. Bu görüş alanlarında idrak kapıları açılmakta. Hak et, idrak et ve yoğunluğunda kontrol kur. Ak ki soyun dirilsin. Ak ki yüreğin şenlensin. Ak ki merkezi yoğunluklarda sesin kaydolsun. Ben varım dediğinde var ettiğin bütünün sesi olsun. Şerri kontrol edip barışı yaratmak için bu önemlidir. Sevgi ve muktediriyet ile şan şöhret bilmeden yaptığımız çalışmalarla barışı yaratmaktayız. Başaklar toplanmakta, ışık şehirleri açılmakta. Dondurulmuş bilgeler yeniden göreve alınmakta.
Gördüğün her bir yücelik seni senden bilmek ister ve kendini dünyaya kayıtlamak ister. Sor ona, Rahman'ın Kur'an'ında nefesi var mı? Beşer kapların yoğunluğunun ötesinde ışığı var mı? Ve dünya toprağına kendini kayıtlamaya hazır mı? Görünenin ve görünmeyenin ötesinde biz varız. Her nefeste yoğunlukla dünyaya akanız. Her zerrede ismimiz kayıtlıdır. Birleşik aileler olarak dünyadayız. Ne mutlu ki insan yasaları koy, koy, koyan bir çalışma başlatmıştır. Resim yapılmakta yüreklere ve bu resim yeni dönemin resmidir. Işığın resmidir. Barışın ve birliğin resmidir. Şimdilik bu. Amin.